Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Gündemimize geçmeden önce Şubat ayını geride bırakıyoruz ve son on iki günün katıldaki Z raporunu sizlere sunayım. Herkese açık bir şekilde paylaşayım. Günün kuponlarında on iki günde on iki kupon paylaştık ve yedi isabet sağladık. beş tane kaybeden kuponumuz var. Toplamda bu kuponlarda yirmi dokuz maç paylaşılmış oldu. yirmi dördü kazandı, beş tanesi kaybetti. Teklilere bakacak olursak heyecanlı teklilerde yirmi paylaşımda on beş isabet sağladık. beş teklimiz kaybetti. Günün teklilerinde ise sekiz tekli kazandı, dört maçımız kaybetti. Bence heyecanlı teklilerde ve kasa sistemimizde iyi durumdayız. Günün teklilerinde de bir tık daha ivmemizi arttırırsak tadından yenmez. Bildiğiniz üzere günün kuponlarını altın ve platin üyelerle paylaşıyorum. Günün teklilerini ise bir adet gümüş üyelerle, kalanlarının tamamını N B A ile Euroleague özel altın ve platin paketteki arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Tabii ki burada platin üyelere özel videolar çektiğimizi de belirtmemizde fayda var. Eğer katılım ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz sizler de bana destek olabilirsiniz ve bu ayrıcalıklardan yararlanma fırsatına erişebilirsiniz. Gelelim gündemimizdeki karşılaşmalara. Bu videoda gündemimizde Sivasspor Fatih Karagümrük, Beşiktaş Kayserispor Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final heyecanı, Mallorca Real Sociedad ve Fiorentina Juventus, Avrupa'dan futbol heyecanı, Lublin, Legia Varşova, Bayern Münih, Hamburg Towers basketbol karşılaşmaları yer alacak. N B A'de son günlerde iyi bir çıkış yakaladık. N B A videoma da sağ üstte şu anda çıkacak butondan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar her gün iki video yetiştirmeye çalışıyorum. Emek sarf ediyorum. Sizlerden ricam emeklerimin karşılığını alabilmem adına, ki ben fayda sağladığımı düşünüyorum sizlere. Kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız ve sonra da arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Önce basketbol karşılaşmalarımızı yorumlayalım. Ardından futbol maçlarına biraz daha kısa değiniriz. Bayern Münih, Hamburg Towers, Türkiye saatiyle yirmi bir çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Bayern Münih Almanya Ligi'nde çıktığı yirmi bir karşılaşmada on altı galibiyet beş mağlubiyet alırken Hamburg Towers yirmi maçta on bir kez kazandı, dokuz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olarak ayrıldı. Bayern Münih'in Euroleague'de oynayacağı C S K A Moskova karşılaşmasının ertelendiğini belirtelim. Olympiakos karşısına çıkacaklar ayın dördünde, yani bu karşılaşmadan iki gün sonra. Doğal olarak rotasyon gelir mi? Mutlaka.
Hamburg Towers ise Euro Cup'ta bu sezon kötü bir girişin ardından yavaş yavaş toparlandı ve grupta önemli bir konuma geldi. Würzburg karşısında yüz on üç yüz üçlük galibiyetle sahadan ayrılırken Hamburg Towers adına Kotsar'ın otuz sayı, on iki rebound, üç asist, iki top çalmalık etkili performansı dikkat çekmişti. on beşte on dört ikilikle oynadı, adeta şov yapmıştı. Bu karşılaşmada sahada gerçekten önemli bir hücum potansiyeli diyebiliriz ondan bahsederken. Bir başka değinebileceğimiz isim Jaylen Brown. O da yine önemli bir oyuncu tabii ki. Bilbao Basket formasıyla hatırlayacağımız bir isim. on dört sayı, bir rebound, üç asist üretmişti takımın gardı. Bayern Münih'te rotasyonun geleceğinden şüphe yok ama rotasyonda oynayacak oyuncular önemli. Maccabi Tel Aviv karşısında yetmiş elli iki kazandıkları karşılaşmada Corey Walden önemli bir katkı sağlamıştı. Bu karşılaşmada ben biraz daha dinleneceğini düşünüyorum. Lig rotasyonunda Trinchieri Andreas Obst'a daha fazla süre veriyor ki versin de ben Obst'un Euroleague seviyesinde de bence önemli bir skor potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar savunması zayıf olsa dahi Bayern Münih için bence ilk beş başlayabilecek oyunculardan birisi aslında Andreas Obst. Belki Corey Walden'dan, Nick Weiler-Babb'dan daha yüksek bir hücum tehdidi. Özellikle dış atışları onun Bayern Münih'te işler tıkandığında kilit açabilecek rolde. Ama Trinchieri oynatmıyorsa tabii ki bir bildiği vardır. Yine de lig maçlarında daha uzun süreler alıyor. Savunma zafiyetlerine neden olsa da bu zaman zaman Bayern Münih'in hücumda yüksek tempolu oynamasına da gerekçe oluyor. Doğal olarak ben bu karşılaşmada üste yönelmeyi uygun buluyorum. yüz altmış üç buçuk baremi biraz yüksek ama yine de neden olmasın denenebilir. Gelelim ikinci basketbol karşılaşmamıza. Lublin, Legia Varşova. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Lublin bu sezon Polonya Ligi'nde şu ana dek çıktığı on dokuz maçta dört galibiyet alabildi. Legia Varşova ise yirmi bir maçta on iki kez kazandı, dokuz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Lublin cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Polonya ekibi ligde çıktığı son karşılaşmada Zielona Góra'ya kafa tutamadı ama öncesinde Wilki Morski karşısında deplasmanda çıkardıkları galibiyet belki de onlar adına bu sezonun dönüm noktası olacak. Takım hücum potansiyeli yüksek, yüksek tempolu oynayan ama savunmada da özellikle boyalı alanda çember savunmasında bir o kadar zayıf bir ekip. Legia Varşova evet Lublin'e nazaran daha kaliteli bir kadro, daha iyi bir oyuncu topluluğu. FIBA Europe Cup'ta da iyi işler yapıyorlar bu sezon. Polonya Ligi'nde son iki karşılaşmalarında Stal Ostrov ve Zielona Góra'ya kaybettiler ama bunlar ligin tabii ki güçlü takımları. Radom karşısında yetmiş üç altmış, Gliwice karşısında seksen altı yetmiş üç kazanmıştı Legia Varşova. Ben bu karşılaşmada Legia Varşova'nın yine kazanabileceğini düşünüyorum aslında ama yüksek handikaptan, beş buçuk handikaptan maç sonucu bir de çok tatlı görünüyor. Lublin kaybetse dahi altı sayı fark yemez, maçın içerisinde kalır diye düşünmekteyim.
Evet, gelelim futbol karşılaşmalarımıza. Önce Ziraat Türkiye Kupası heyecanlarına şöyle bir bakalım. Sivasspor Fatih Karagümrük Türkiye saatiyle on yedi sıfır sıfırda Yeni Sivas dört Eylül Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Açıkçası iki takım maçta nasıl rotasyonlar yapar bilinmiyor. Ligdeki durumlarına bakacak olursak Sivasspor bu sezon beklentilerin altında seyrediyor. yirmi yedi maçta otuz dört puan topladılar. Karagümrük rahat bir konumda otuz dokuz puan topladı Volkan Demirel'in öğrencileri. Tabii ki sezon başında Volkan Demirel görevde değildi ama şu anda da takım üzerinde önemli etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası iki takımın da bu karşılaşmaya ben asılacağını düşünüyorum. Sivas Avrupa biletini buradan arayacaktır. Karagümrük ligde rahat bir konumda bu maçı zorlayacaktır. İki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda iki buçuk üst veya karşılıklı gol var denenebilir. Önceliğimiz karşılıklı gol var olsun. Tabii ki zemin şartları, hava koşulları önemli. Karlı bir zeminde oynanırsa maç uzak durun derim ama şu anda ülkemizde öyle kötü hava koşulları da yok. Şubat ayının bitmesi, Mart ayının başlaması itibariyle tabii ki bahara yavaş yavaş giriyoruz. Beşiktaş Kayserispor Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Beşiktaş artık ligde de hedeften kopmuşken Türkiye Kupası'nı müzesine götürmek istiyor. Belki de Avrupa biletini yine burada arıyor. Kayserispor bir önceki turda Fenerbahçe deplasmanında on kişiyle son dakikada gülüp belki de mucizevi bir galibiyete imza attı ve özgüven kazandı. Hafta sonunda Trabzonspor karşısında da maça iyi başladıklarını, iki sıfır öne geçtiklerini ama Abdullah Avcı'nın burada büyük bir taktik, taktik dehası olduğunu söyleyelim. Kendi stratejisini bozdu, rakibi bozabilmek üzerine kurdu, baskı yaratabilmek üzerine kurdu bir anda ve maçı çevirmeyi başardı. Gerçekten satranç maçı gibi bir karşılaşmaydı. Hikmet Karaman, Abdullah Avcı maçı. İki kasketi seven teknik direktör, kasketli teknik direktör. Evet, bu karşılaşma özelinde ben yine tempo bekliyorum. Keyifli bir maç bekliyorum. Süper Lig'de bu hafta bildiğiniz üzere tarihin en yüksek gol sayısına ulaşan hafta oldu. kırk beş gol çıktı maçlarda. Benzer performansın süreceğini düşünüyorum. iki buçuk üst görüşüm mevcut. Beşiktaş da maçı kazanır diye düşünüyorum ama önceliğimiz iki buçuk üst olsun, bir elli dokuzdan denenebilir. Gelelim Avrupa'dan futbol maçlarımıza. Mallorca Real Sociedad. Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Açıkçası Mallorca'nın maçlarına ben devamlı korner deniyorum. Şu sıralar bizleri yanıltmıyorlar. Bu maç özelinde de sekiz buçuk korner üstün oranı gayet tatmin edici görünüyor. bir altmış yedi orandan denenebilir.
Fiorentina Juventus Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak İtalya yarı final mücadelesi. Kupada yarı final mücadelesi. Juventus'ta Cuadrado faktörünü gördüğüm anda ben kornere yöneliyorum. Ama maçta kadroları görmek lazım. Cuadrado oynar mı oynamaz mı, açıkçası kupa maçında rotasyona da gidilebilir. sekiz buçuk korner üst diyelim biz ama Cuadrado oynamazsa uzak durun. Onun bindirmeleri gerçekten bu olayda çok çok önemli. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.